In the heavy rain.
Merhaba arkadaşlar, ben Canara. Bugün ben size Atomy Evening Care dörtlü setinin kullanım şekliyle tanıştıracağım. Setimin içinde derin temizleyici, köpük temizleyici, peeling jel ve soyunabilir maske bulunmaktadır. İlk olarak derin temizleyiciyi makyajlı ve kirli cildime masaj yaparak uyguluyorum. Islak mendil ya da ılık su yardımıyla eli yüzümü yıkayarak ikinci aşamaya geçiyorum.
Walking down the crowded
Biraz ıslak cildime köpük temizleyiciyi uygulayarak masaj yapıyorum. Eğer siz yoğun köpük elde etmek isterseniz az miktar suyla da karıştırabilirsiniz.
Your love is all I want. Freezing cold, I follow the wind like an arrow. It will lead me to you. Freezing cold, I follow the wind like
İkinci aşamanın sonunda ılık su yardımıyla eli yüzümü yıkıyorum, kurutuyorum ve üçüncü aşamaya geçiyorum. Üçüncü aşamada cildime peeling yapıyorum. Göz ve ağız bölgesinden kaçınarak temiz ve kuru yüze bol miktarda uyguluyorum. Ve beş altı dakika cildimde bekletiyorum. Ölü deri hücrelerini temizlemek için dairesel hareketle masaj yapıyorum. Üçüncü peeling aşamasından sonra da ılık su yardımıyla eli yüzümü yıkıyorum, kurutuyorum ve dördüncü en son soyunabilir maske sevdiğim aşamaya geliyoruz. Aynı şekilde göz ve ağız bölgesini kaçınarak temiz ve kuru cilde bol miktarda uyguluyorum ve maske kuruyana kadar bekliyorum. Yani tamamen kuruyana kadar bekliyorum.
I just cannot be found. I'm lost in
sekiz on dakikaya doğru benim maskem tamamen kurudu. Sonra aşağı kısmından başlayarak yukarıya doğru soyuyorum. Sonuç olarak Atomy Evening Care yardımıyla sıkı, temiz, parlak cilt sahibi olabilirsiniz.